Hello everyone. I just wanted to let you know that I don't have any ties or business with Dubai. CZN Burak. Burak, bak koçum. Burak, sen hayırdır? Yurt dışı ile bağlantı yavaş yavaş bitiyor. Burak, niye? Burak, yıllardır senin üzerinden iş yapan kişilerin seninle işi bitti mi? Burak, bir de o İngilizceyi artık bir çöz, artık bir öğren. Burak, hello everyone, bir de kağıda bakarak okuyorsun. Burak, Burak, laf aramızda, bizde de işler kesat. Yani ben de mesela İskoçya'da Şef Hazaver diye bir restoran açıp üzerimden para aklatabilirim. Yani demem o ki Burak, bizde de işler kötü. Hani seni kullanıp atan, hani seninle işi biten o arkadaşlara bir söyle. Hazaver Şef İskoçya'da bir restoran açmaya her daim hazırdır. Bizde de para yok Burak. Bize de para gerek Burak. Yani finansal dilde o yatırımcı arkadaşlara bir haber sal Burak. Bizim de işler kötü. Bizim de üzerimizden belki bir şeyler ak. Bize de sponsor olsunlar. Biz de restoran açalım Burak. <laughs>